Üniversiteye yeni başlayacak gençler bana soruyor. Diyor ki abi diyor üniversitede diyor sen yaklaşık dört yıldır İngilizce okuyorsun. Hazırlık okumalı mıyız? Bakın dostlarım her zaman söylediğim bir mevzu var. Üniversitede hazırlık senesi gerçekten çok böyle boş, e, rahat geçiyor. Ne demek istiyorum? Dersleriniz bölümde geçtiğiniz kadar rahat olmayacak. Çok fazla boş vaktiniz olacak. Çok fazla böyle kafanıza göre böyle yeni gelmişsiniz üniversiteye falan içinizde tatlı da bir heves olacak. Benim nacizane tavsiyem kesinlikle hazırlık okumanızı tavsiye eder miyim? Aslında tavsiye edebilirim. Neden edebilirim? Bu biraz aslında senin hayattaki hedeflerine falan da bağlı. Yani sen diyorsan ki ben bir an önce üniversiteden mezun olayım, hayata atılayım, para kazanmaya başlayayım. Hazırlık senesinde boşu boşuna çok böyle vakit geçirmeni tavsiye etmeyebilirim belki ama diyorsan ki ben üniversite hayatı yaşayacağım, daha böyle adapte sürecim yavaş yavaş olsun diyebiliyorsan neden olmasın? Evet okuyabilirsin. İngilizce konusunda da çok bir şey katılabilir misin kendine? Bu da biraz seninle alakalı. Çok fazla çalışırsan, yani kendi çapında bir şeyler yaparsan evet İngilizceni geliştirebilirsin ama onun dışında dışarıdan bir yardım eli beklemek sadece İngilizce konusunda değil, hazırlık konusunda değil, hayatınızda hiçbir zaman bu mentaliteye sahip olmayın. Yani demek istediğim hiçbir zaman dışarıdan yardım beklemeyin. Bu yine sizle alakalı bir mevzu. Ama ben hazırlık senemden memnun muyum? Çok memnunum. Hazırlık senesinde ben çok fazla şey öğrendim. Hayat hakkında, İngilizce hakkında, her şey hakkında. Siz ee, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.